Merhaba arkadaşlar. Bir senedir kullanıyorum botu. Artık yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Videolarımı izlemeye devam ederseniz sürekli yaşadığım problemleri, yaptığım gelişmeleri botla ilgili takip etmiş olacaksınız. Onun için abone olmayı, beğenmeyi, hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi botun özelliği P V C bu. Hypalon kumaşlar falan da oluyor ama onlar ağır oldukları için, mobil kullanacağımız için, biz sürekli taşıyacağımız için hafif olması gerekiyor. Denye menye olayını ben bunu bilmiyorum ama iyi olduğunu söylediler. Tüpler öne doğru daralıyor. Onun için sanırım bir buradan bir de buradan, bu da gözüküyor ek yerleri. Bir tüpte iki tane ek yeri oluşmuş. Onu da bu daralmayı yapabilmek için yaptıklarını düşünüyorum. Ek yerleri kaynaklı birleştirme. Onun çok önemli olduğunu söylüyorlar tamirciler bile. Yani bu ek yerlerinden ayrılmaz, her yerden parçalanır ama ek yerlerinden ayrılmaz diyorlar bunlar. Kaynak dendiğinde de bütün her yerinin kaynaklı yapıştırma olması mümkün olmamış sanırım. Tüpleri kaynaklı birleştirmişler, ek yerlerini. Ama bu ayna tüplere yapıştırarak birleştirilmiş. Kaynak işlemini bu plastiği yapamıyorlar büyük ihtimalle. Botlarda da sürekli katladığınız zaman en büyük problem ilk önce bu ayna tüplerden ayrılıyor, buralardan açıyor. Sürekli bunu yapıştırmaya uğraşıyorsunuz eski botlarda. Şimdi ben buna römork almayı düşünmüyorum şimdilik. Neden? Alırsak da motor üzerindeyken sürekli gittiği zaman sürekli böyle hoplama hareketi olacağı için acaba bu ek yerlerine kuvvet uygulayıp zamanla açmasını kolaylaştırır mı diye. Ama şu an sağlam gözüküyor. Zaten motorda bu bota yirmi beygire kadar takılabildiği halde yirmi beygirler bayağı ağır motorlar. Bu yirmi üç buçuk kilo sıkıntı yapmayabilir. Bu minderi ben yaptırdım. altı beygir niye? Kucakta taşımak ve arabaya yüklemek kolay olsun diye altı beygir aldık. Balık bulucum, aynası, akü kutusu, iki tane çekim apası için delik yapmışlar. Ayna büyük problem zaten. Teknelerde de nereye monte edileceği. Bunun bir aparatı daha var aynanın. Tüpün altına buradan kayışlarla da bağlamıştım. Ama bu tüpün, bu botun özelliği şu, şu kısım kısa. Bazı botlarda böyle uzun. Diğer eski botta uzundu. Rahat bağlanabiliyordu. Ters dönmüyordu. Bu kısa olduğu için şunlar da biraz engel oldu. Kayıp ters dönmesine sebep oldu. O işten vazgeçtik. Çok hızlı bir çözüm, ahşaptan bir aparat yaptım. Suya paralel durması lazım. Bunu delikten takıyoruz. Bu mapanın halkalı olması, elimle arkadan rahat rahat tutup sıkabiliyorum.
Ahşap suntadan parça yaptım. Bunu buraya geçiriyoruz. Balık bulucuyu buraya takıyoruz. Bunu da buraya küçük sıkmalı işkencelerle power, power yazan yere taktık. Aynayı da, bunun kablosu çok uzun. Her türlü buraya kadar yetiyor. Burada oturuyorum. Balık bulucu karşımda. Oralara başka bir şeyler de, kamış tutucu gibi bir şeyler de yapmayı düşünüyorum. Balık bulucu aynası bu şekilde monte oluyor. Hazır bu mapa, mapa yerleri vardı. Ahşaptan, bu metalden yapılabilir böyle. Biraz suyu görünce açabiliyor. Şuradaki eğimleri ona göre yaptım ben, sürekli bastırsın diye, ama hafiften kamburlaşıyor bazı zaman. Bu yataya paralel olması lazım. Şuradan geçirince de kabloyu sıkıntı yok. Hızlı gidince de pek bir sıkıntı olmuyor, iş görüyor. Çok aşağı inmemesi gerekiyor. Botlar tekneden daha dengeli. Şu iki tane iki tarafında hava tüpü olduğu için böyle sağa sola yatmıyorlar. Motorumuzu üç buçuk beygirden altı beygire değiştirdim ben. Neden? Bir harici depo takılabiliyor buna. Buradan bağlanıyor. Hem iç deposu var hem harici depo ile kullanılabiliyor. Geri vitesi var. üç buçuk beygirde geri vites yok. yüz seksen derece döndürülüp geriye gitmesi sağlanmış. Önemli bence. En önemli sebebi harici deponun olmasıydı benim için. Buradan dalgalı havada benzin doldururken birkaç kere denize döktüm. Doğal olarak üzülüyor insan. Sığ su ayarları var. Onları pek kullanmıyorum. Ben garanti olsun diye sığ bir yere gireceksem büsbütün kaldırıyorum motoru. Böyle çektiğimiz zaman zaten birinci kademe bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Motor yine suyun içinde kaldığı için yavaş hızlarda gitmek gerekiyor. Buradan suyu aşağıdan şunun altından emiyor. Egzoz var burada.
Şu ne? Motorun şu çok önemli bir şey. Motorun böyle sağa sola dönmesini sıkılaştırıyorsunuz. Şu an çok gevşek. Sıktığımız zaman kolaylıkla dönmüyor. Böyle sıkı pozisyonda kullanmanızı tavsiye ederim. Bir şey lazım oluyor. Öne gitmeniz gerekiyor. Bırakıp öne gittiğiniz zaman motor büsbütün dönüyor. Olduğunuz yerde böyle dönmeye başlıyorsunuz. Tehlikeli durumlar. Bu sığ su bir, sığ su iki. Çok yavaş gitmeniz gerekiyor. Bot batık vaziyette olması gerekiyor bunu kullanmanız için. Pervaneler ve su emme delikleri e, suyun içinde olması lazım. Şuradan su soğutma suyunu atıyor dışarıya. Oradan kontrol edilmesi gerekiyor. Soğutma suyu dışarı çıkıyor mu diye. Şu parçalar bütün blokları birbirine bağlıyor. Tek parça sağlam bir şekilde ayakta durmanızı sağlıyor. Şu oturağın takıldığı yerler slotlu, istediğiniz tarafa ileri geri oturakların pozisyonunu kaydırabiliyorsunuz. Çapa bağlamak için yer yapmışlar. Çekmek için yerler. Buradan da römorktan bir türlü çekmek için kullanabileceğiniz yer. Buradan da omurga yapısı gözüküyor. Omurga suyu yarmasından ziyade manevralarda çok önemli. yirmi küsür kilometre hız yapıyor ve viraj aldığınız zaman, döndüğünüz zaman suya tutunmasını sağlıyor. Daha güvenli manevralar yapabiliyorsunuz. Hangilerinde yok? Izgara taban botlarda omurga olmuyor. Katlanır alüminyum tabanlı, ahşap tabanlı botlarda omurga oluyor. beş numara. Botun hafif havası inik olması bu plakaları yerleştirirken kolaylık sağlıyor. Ondan sonra onu taktık. Sırayla gidelim. Bunu takıp iyice oturtturuyoruz. Bir numara, iki numara, üç numara. Numaralar yazıyor ama etiketleri biraz zayıf olmuş. Kopuyorlar. Bunu kaç numara bu? dört. Bu şekilde.
Bunları kaldırıyoruz. Hizalayıp alüminyumu aşağıya doğru bastırıyoruz. Bu parçalar önemli. Bunları koymazsak bu takarken ki yukarı aşağı oynayabiliyor. Şöyle şuradan da ortalandığını kontrol edebiliriz. Kumaşları iyice çektiğimize emin olduktan sonra biraz kaldırınca oturuyor. Bu iki tane ikinci parçası. Şöyle.